Merhaba dostlar. Neredeydik? Adnan Binyazar'daydık. Cumhuriyet Gazetesi'nin değerli hem öğretmenimiz hem yazarımız. Onunla Atatürk'ü anlattık. Şimdiki bahsedeceğimiz kişi ise Fatma Aliye. Bir de topuzumuz var. Ne zaman geliyor? 1934 Soyadı Kanunu'ndan sonra geliyor. Fatma Aliye Hanım çok önemli bir şahsiyet. İdol örneklerimizden, kadın örneklerimizden birisi olarak karşımızda. Şöyle söyleyelim, Ahmet Cevdet Paşa 1862 tarihinde Ahmet Cevdet Paşa ile Adviye Hanım'ın çocukları olarak dünyaya gelir ama paşa kızıdır. Şöyle söyleyelim, eğer bir hatırlatma yapmak istersek, tarihimizde hani eserde vardır ya, şarkı vardır. Plevne'den çıkmam diyor, o tarihimizin önemli şahsiyeti Gazi Osman Paşa'nın semti de ismi de verilmiştir. Onun yeğeni kol ağası Faik'le evlenir 17 yaşında. 4 tane çocuk doğurur ama o zamanlara döndüğümüzde, yani 1800'lerden bahsediyoruz. Kitap okuyamaz. Kocasının hani rızası olur ki okumasına, kocasının desteğiyle kitap okumaya başlar. Sonra kendisindeki yetiyi fark eder. Bu sefer de çeviriler yapmaya başlar. Ama abisine ders verilir. O zaman Osmanlı Paşası'nın kızından bahsediyoruz. Abisine gelen hocadan duyar Fransızca olarak. Sonra da şöyle söyleyelim, tarihte 1889 yılında, evet, George Ornet'ın Volonte adlı eserini Meram, herhalde derdini anlatmak istedi, Meram olarak adıyla yayınlanır ama bu eser nasıl çıkar biliyor musunuz? Fatma Aliye olarak çıkmaz. Bir hanım. Kim yazmış? Bir hanım yazmış. Düşünün, 1800'lerden bahsediyoruz. Daha Cumhuriyet ilan edilmemiş. Yani kadının varlığı hala yok, öyle söyleyeyim. Babası bile fark etmez Fatma Aliye Hanım'ın yeteneklerini. İlerleyen zamanlarda babasının da gözüne girer. Sonrasında da edebiyatımızda önemli yeri olan Ahmet Mithat Efendi'nin dikkatini çeker bu çalışması. Ahmet Mithat Efendi ile birlikte bir çalışma yürütürler. Nedir? Hayal ve hakikat. Hayal ve hakikati kadının ağzından kısmını Fatma Aliye Hanım üstlenir. Erkeğin ağzındakinde Ahmet Mithat Efendi anlatmaya çalışır. Bu eser yayınlanır. Peki nasıl yayınlanır? Fatma Aliye Hanım'ın hala adı yoktur kadının. Burada da bir kadın olarak yayınlanır. Yani ismi, imzanız bir kadındır. Önce bir hanımdır, sonra bir kadındır. Sene 1889'a geldiğinde, bakın 1900'e daha gelmedik. Birinci Dünya Savaşı'na gireceğiz ama Osmanlı İmparatorluğu döneminde olarak bahsediyoruz. 1889 yılında en önemli eserlerinden birisi olacak ki önemli olmasının anlamı ki artık ismi vardır. Fatma Aliye olarak Muhattabbat ismiyle 1892 yılında yayınlanır. Kendisinin Arapça ve Fransızca olarak eserleri tercüme edilir. Bırakın onu, Nobel aldık ödül, hani onlardan bahsediyoruz ama sene 1893 yılında Chicago Büyük Kütüphanesi'nde Fatma Aliye Hanım'ın eserleri yayınlanır. 1893'ten bahsediyorum. Nobel'e gitmedim daha. Çok önemli şahsiyettir. Sadece yazmakla kalmaz. Fatma Aliye Topuz 1934'te Topuz soyadını alır. Aktivisttir. Nerede bulunur? Kadın eylemlerinde bulunur. Yazıların içerisindeki karakterlerdeki en belirgin özellik bir yandan muhafazakar kimliğini korurken en önemli özellik ise kadının kendi ayakları üzerinde durabildiğini, bir erkeğe yaslanmaması gerektiğini, eğer bir evlilik yaşayacaklarsa iki eşin birbirlerini anlayabilmelerini, severek evlenebilmelerini ve uyumlu olmaları üzerinde bir karakter analizi yaparak bütün karakterlerde sunar. O anlamda da, bu anlamda da, kadın anlamında da çok önemli öncülerimizdendir. Fatma Aliye Hanım'ı saygıyla anıyoruz, rahmetle selam olsun.